Ayrıca zaten bu sunumun arkasında soru cevap kısmımız olacak.
Türkiye'ye geldiğimizde biz 2018-19'da %9 ve 6 gibi büyük bir düşüş yaşamışız. Kamyon, otobüs ve traktör bazında durum neydi görülsün istedik. Ekonomik olarak pazarımız orası. Yani o pazarın mutlaka açık olması lazım.
Green Deal'i ilk defa duyanlar için pratikte ne olduğunu söyleyeyim. Sadece bir yatırım planı değil. Bizler açısından Avrupa şöyle bakıyor. Biz Avrupa olarak çevrecilik anlamında görevimizi yapıyoruz ama bizim ithal ettiğimiz, yani Avrupa Birliği açısından ithal edilen ürünler, ithal edilen ülkeler bu kadar hassas değil.
2021 yılında 5.8, %5.8 büyüme olacak öngörüsü var. 2021 yılında emniyetli bütçe her zaman doğru olur düşüncesindeyiz. Zorunlu olmayan yatırımlara tekrar bakmak lazım. 2030 yılına geldiğimizde araçların %2'si artık yolu düşünme diyor. Benzin ve dizel düşüşleri %46'lar seviyesindeyken elektrikli hibrit ve plug-in hibritlerdeki artış oranlarını görüyorsunuz. Bu 12 bin doların 7 bin doları düşecek, arabadan çıkacak. Çünkü bunlar diğer içten yanmalı motorla ve diğer sistemlerle ilgili. Peki buna nasıl ulaşacağız? 4 tane ana başlık belirledik biz. Yeni teknolojiler, ihracat artışı, rekabetçi tedarik sanayi ve güçlü dernek.
Çoğu sektörde maliyet artışı getiriyor. Bu maliyet artışı da uluslararası rekabet kabiliyetimizi engelliyor. Tabii bakanlıktaki gerekli yetkililere bunları ne kadar anlatabiliyoruz, anlatıyoruz. Bu konuda biz TAYSAD'dan destek istiyoruz.
Aksi takdirde tek bir firma ne Türkiye'de ne Avrupa'da bu geleceği tek başına karşılayamaz. Hele hele Çin'e karşı.
Şimdi eğitim kalitesini nasıl arttırırız? Evrensel değerlere sahip insan gücünü, yönetici kadrosunu nasıl yaratırız? Adalet, hukuk, fikir özgürlüğü, bilimsellik, laiklik, kadın erkek eşitliği kavramlarını nasıl değerlerimiz haline getiririz? Yani ülke olarak ve gençlerimizin gelecek hayallerinin bu ülkede olmasını nasıl sağlarız? Eğer biz bu sorulara cevap aramaz isek zaman içinde şirketlerimizin geleceği de olamaz diye düşünüyorum.
Siz nasıl öngörüde bulunuyorsunuz? Yine bir tehir olur mu veya takvimine göre süreç ilerler mi?
Dernek içinde üye firmaların birbirini desteklemesi için nasıl bir çalışma içerisine girebiliriz? Amerika'da ve Avrupa'da uygulanan bir yöntem var. Right of First Refusal metodu. Buna benzer bir metodu uygulayabilir miyiz sorusunu sormak istiyorum.
OEM'lerin yurt dışından almayı tercih ettiği birçok ürünler var. Bunların yerlileştirilmesiyle alakalı Bir gayret var mı? Ben bunu sormak istemiştim.
İkinci teknoloji odaklı hamle programı kapsamında otomotiv yan sanayi ürünleri bulunacak mı diye.
Sunumunuzda bahsedildi ya daha önce işte binek araçlarda çok büyük bir hızla akülü araçlara geçiliyor. Ticari araçlarda böyle bir öngörü nasıldır acaba? Ali Kemal Bey, çok teşekkür ederiz. Sunum gayet faydalı oldu.
Teşekkür ederim. Sunum gayet faydalıydı.